Selamun aleyküm cümleye güzel insanlara ve aleyküm selam cümleye insanlara. Bismillahirrahmanirrahim. Yolculuk eden ve edecek olan güzel insanlara sağlıklı, güvenli, huzurlu, vicdanlı olarak hayırlı yolculuklar Cenab-ı Allah'tan temenni ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Özür. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ımdan cümle hastalarımıza acil şifalar temenni ediyorum. Hastalarımızla ilgilenen güzel insanlara sağlıklı, güvenli, huzurlu olarak, güvenli olarak görevlerinde yüksek başarı kolaylıklar temenni ediyorum.